Mehmet Bey ne kadar akıcı konuşuyor değil mi? Zil gibi hiç takılmıyor. Siz öyle mi zannediyorsunuz? O öyle değil anacığım. Bizim o videoları kaç kere tekrarladığımızı, nerede neler yaptığımızı tek tek siz de bilin istedim. Amaç yeni yıla gülerek girmek. İnanın bu videoları çekerken kamera arkasında kahkahadan zaten ben de kırılıyorum. Yapmış olduğumu gülmeler size sahte gelmez. Kemal Kılıçdaroğlu en çok beni güldüren insandır. Onunla ilgili çekmiş olduğum videolarda zaman zaman videoya ara verdiğim de oldu. Dilimin sürçtüğü oldu, isimleri yanlış telaffuz ettiğim oldu. Zaman zaman sinekler önümden geçti, zaman zaman burnumdaki kıl rahatsız etti beni vesaire vesaire. Hep takıldım durdum. Tam videonun esnasında ezanın okunduğu oluyor. Kala kalıyoruz. Allah'tan Türkçe okunmuyor. <laughs> Gerçi benim bir Kenan Taş'ım yok. Kenan Taş mı yesin diyemem ama benim zahmetimi de çeken bir arkadaşım var. O arkadaşım benim videolarımın kamera arkasını toplamış, benim haberim olmadan gizliden gizliye bir birikim yapmış. Dedi ki Mehmet Bey, Mehmet Bey, halk sizin kamera arkasında neler yaşadığınızı görmek ister mi dedi. O halk bizle beraber yolculuk yapıyorsa onları da görmesi gerekiyor dedi. Onun için kamera arkasıyla karşınıza gelmek istedim. Bakın biz o videoları hazırlarken neler yaşamışız neler. Abi CHP'li <laughs> ya bu nasıl bir şey? <laughs> Bunu böyle verelim mi? Yani elini neye atıyorsun altından bir şey çıkıyor yani. <laughs> Ya bu çok şey olmaz. Yengeni mi işe yerleştirdin? Yengeni mi yerleştirdin? <laughs> Ya öyle şeyler anlattı ki anlatamam. Öyle neler, ha öyle şeyler ne anlatamam? Sebebi ne? Neler? <laughs> Değerli kardeşlerim, müminlerim, canlarım. Bu sinek de beni buldu. Büyümemiş ha zavallı. Tüh! Ne lan bu ağzıma girmiş? <laughs> O nasıl bir tükürüktü? Buradan gördüm ha. <laughs> Ay çok güzel. Ama ne yazık ki <clears throat> sesim çatallaştı. Ancak şunu şükretmek lazım. <clears throat> Sesim çatallaştı yine. <clears throat> Hay. Arkası.
Atılan demliğe atılan da bir kuş boku gibi bir şey yani. <laughs> Ne dedim lan ben? Bir daha sor, söyleyemem. Sen dediğini yapmadım. <laughs> Yok yavrum, sana o hoca... Ay bunu nasıl söylesem? Çok güzel bu. Teresa. Bu kadar. <laughs> Bitti. <laughs> Teresa. Tamam, bitti. Bunu hiç söylemeyeyim. Bunu sen orada hallet canım. Benim haksız, benim haklı halıp <clears throat> eski eski ya Allah Allah. <laughs> Ortadaki CIA CIA <laughs> diyemiyorum. CIA. He. Ortadaki CIA'nin CIA <laughs> Theresa May. May mi dedi? Doğru mu dedim? <laughs> Menü. Menü mü diyoruz he? Fransızca. <laughs> Fransaca. Fransa. Fransa. <laughs> Güzel çıkıyor muyum? Ha. Çok güzeldi bu bence. <laughs> Çok güzel İngilizce konuşuyorum. <laughs> Fakir. <laughs> Sil sil baştan. <laughs> Hop gel. Bunu sakın kesme, bunu ver. Sakın. Bak kafayı sallama, bunu kesersin kıyameti koparırım ha. Elimde telefon kala kaldı, ben de kala kaldım. <laughs> Uykum geldi değil mi? <laughs> Şu video çekimlerinde benim burnumun kaşınmasını ben hayret ediyorum. Sanki bir kıl videodan sonra devreye giriyor, beni susturuyor yani. Toplum susturamıyor. Yo, ben gayet iyi gittiğimden eminim. Sen sonra dersin ha video güzel olmuş. Alışmışsın hep güldür güldür şov. Hayırdır ya? Bütün videolarım mı benim komik olacak canım, Allah Allah. Biraz da dram anlatayım. Evet. Neyi yönettiyse artık. Bunu böyle yap, bunu böyle yap. Yapmam, düşmem. Ah. Ah. Oh. Oh. Buraya kadar çok güzel. Akıyor. Bu umutla videoma son veriyorum. Yeni bir umut şey. <laughs> Yeni bir umut. Umudum tükenmeden, ben bitmeden. <laughs> Kendinize iyi bakın.